Bir veda bir ömre bedel. Bir gidiş bin gelişe hasret. Hüzün dalım, söylemeye irkildiğim cümlem, yarım kalan kelimelerim, sorularımın en narin cevabı, yüreğimin sol köşesi, koklamaya doyamadığım cennet yarim. Akşam gölgesini bıraktığı an benim için hep sen, hep sen sevgili. Bu kaçıncı akşam gölgesi, bu kaçıncı sensizlik, bu kaçıncı umut ve bu kaçıncı bekleyiş. Ah, bir aşk vardı, bir de aşka maşuk. Gerisi tam bir karma karışıklık. Kırılan, yaralanan yürek kim bilir kaç defa yenildi de kaç defa yıkıldı. Ne sabahlar kışa döndü, ne sözler ezilip geçildi aşk için ya. Nerede bir aşk yaşandıysa orada orta yerde bir cenaze kalktı. Bu yüzdendir can özüme aşksız sevdalanmam. Anneye sarılır gibi can özüme sarılmam. Çünkü kime aşk duyduysam onun orta yerde cenaze namazını kılarken buldum kendimi. Özrüm yok kimseye. Sadece kendime küstüğüm, kustuğum, kinim ve öfkemle oturuyorum olduğum yerde. Ve dökülürken yapraklarım, sararırken bendim bezim, orta yerde koyduğum tüm aşklarıma elveda. Elveda. Ben aşkı sela ile kaldırdım. Ben aşkı sela ile kaldırdım. Ben aşkı sela ile kaldırdım. Sevdayı özüne koyup ana gibi sarıldım. Merhaba, merhaba ey can özüm, iki gözüm, cennet yüzlüm, merhaba. Buraya nasıl geldin dersen, beni buraya aşkın, muhabbetin, sadakatin, varlığın, yokluğun, kısasların, can oluşun, kan oluşun, varoluşun, daha sen oluşun getirdi be. Sen oluşun. Oy, oy. Sabah aydınlığım, gönül hoşlukluğum, sabır taşım, kan kardeşim, can yoldaşım. Merhaba. Merhaba can özüm, iki gözüm. Merhaba.